Hız kesmeden devam ediyoruz. Bir örneğimiz daha varmış ikinci haftada. O örneğimizde de bir bölü kök içerisinde y artı kök içerisinde x ifadesinin nesi istenmiş? Tanım kümesi istenmiş. F'in yalnızca ve yalnızca y artı kök içerisinde x ifadesinin sıfırdan büyük olduğu ve x'in de sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olduğu durumlarda tanımlı olabileceğini biliyoruz. Çünkü payda sıfır olamaz. Kök içerisindeki ifade de negatif bir ifade olamaz eğer tek başına bir değişken söz konusuysa. Ve devamında yine bu bir ikinci dereceden, daha doğrusu çok bilinmeyenli dediğimiz o ikinci bilinmeyeni de için içine kattığı için, iki bilinmeyenli olduğu için daha kısa bir ifadeyle yine her reel sayının karesi şeklinde ifade ediyoruz. Y eksi kök içerisinde x ve eksi karekök x ve e, x büyük eşittir sıfır olmak zorunda. Yani bu durumda y karekök x'in negatif ifadesinden büyük olmak zorunda. Çünkü paydayı sıfır yapıyor öteki türlü. Y'nin yerine eksi karekök x koyduğumuzda sıfır oluyor ve paydanın sıfır olduğu durumlarda da sıkıntı çıkıyor. Bu durumda böyle bir grafik elde ediyoruz. Y eşittir kök içerisinde x, y eşittir eksi kök içerisinde x, karekök x. Ve şuradaki ifademiz şey tırtıklı olmak zorunda. Y eşittir eksi karekök x ifadesi tırtıklı olmak zorunda çünkü sıfıra eşit olmuyor hiçbir zaman. Yine buranın da içi boş olacak diyoruz. Yine grafikler konusuyla devam ediyor burası. Tek değişkenli bir fonksiyonun grafiği. İşte x'e fx, x'e y şeklinde, yani y ifadesi aslında fx'in kendisine eşit oluyor. Burası girdimiz, input'umuz. Burası da output'umuz oluyor ama iki bilinmeyenli işlemlerde bu durum böyle değil. Bu sefer de z ekseni devreye girecek ve output'umuz orası olacak. Burada kastettiği şey de tam olarak bu x, y, f, f parantez içinde x virgül y. Bu durumda biz üç boyutlu bir düzlemde çalıştığımız için artık her reel sayının küpü şeklinde bir ifadede bulunmak zorundayız. Az önce alan hesabı yaptık. Bir sürü alan hesabı yaptık. Daha doğrusu alanda tanım kümesi hesaplaması yaptık. Gösteriminde bulunduk. Ama burada artık üç boyutlu bir durum söz konusu. Baktığımızda z eşittir f parantez içinde x virgül y ifadesinin e, yüzeysel gösterimi bu şekilde.
Genellikle bir grafiğin kaç değişkeni varsa ve kaç boyutlu bir yüzeyde bu fonksiyonu hesaplıyorsak ya da gösteriyorsak her reel sayı ifadesinde de o kadar e, değerin, o kadar bilinmeyen değerinin bir fazlası şeklinde ifade edeceğiz e, reel sayı kümesi. Yani eğer üç boyutlu bir düzlemde çalışıyorsak her reel sayının dördüncü kuvveti. İşte iki boyutlu bir düzlemde çalışıyorsak her reel sayının üçüncü kuvveti şeklinde ifade ediyoruz. Yine az önce ifade ettiğimiz gibi o x virgül y olaylarında, yani şurada karesi dememizin sebebi burada bir x'in, burada da fx karşılığının yer alması da diyebiliriz bir yerde. Çünkü iki boyutlu düzlemde çalışıyoruz. Daha doğrusu e, tek boyutlu bir noktamız var. O e, sonucuyla beraber aslına bakarsınız iki boyutlu oluyor. Yani tek boyutlu, yine atadığımız değer x. Aldığım sonuç y. Diğer türlü atadığımız yerde hem x hem y değerleri var. Sonucu z belirleyecek. Z ekseni belirleyecek. Bu nokta gösterim, bu alan gösterim şeklinde düşünebilirsiniz. Lakin z ekseni olduğu için artık üç boyutlu bir düzlemde e, ele alıyoruz ama fonksiyon üzerinde değil tabii ki. Onlara da e, geliriz sanıyorum. Buradan nereye geliyoruz? Düzlem ve eğri konuları. Bunlar önemli. Yine soru değeri taşır. Yüzey eğrileriyle yüzey alanları. Yüzey eğrilerindeki amacımız yine iki bilinmeyenli bir fonksiyonun c'ye eşitlendiği durumda c'nin sabit sayı olduğu bir e, adı üzerinde yüzeyi tespit etmek. Ve e, bu fonksiyonun sağladığı eşitliğe de biz ne diyoruz? Yüzey eğrisi diyoruz. Peki yüzey alanı nedir? Yüzey alanı ise artık e, üç farklı ne denir? Değişkenin gösterimi söz konusu. Ve bu sefer bunun sabit bir sayıya eşit olması gerekiyor ve böylelikle yüzey alanını elde ediyoruz. Burada eğri olmasının sebebi az önce de ifade ettiğimiz gibi iki farklı değişkenimiz vardı gördüğünüz gibi. Ve buradan biz genellikle bir eğri sonucu buluyorduk ya da buradan geçen bir teğet olabilir, e, paralel bir çizgi olabilir. Ama eğer üslü bir ifadeden veya köklü bir ifadeden söz ediyorsak büyük olasılıkla bir eğri vardır zaten.
Bir tane örneğimiz var. Yüzey eğrisiyle alakalı. Fxy fonksiyonunu x kare artı y kare şeklinde tanımlamış. Bu neydi? Birim çemberin formülüydü. Ne diyorduk? İşte x kare artı y kare eşittir bir. Ama karekök içinde de aynı şey. <laughs> C'miz bir sabit. C'miz bir olabilir. X ve y'nin bire eşit olduğu durumda. Ee, şey, C'miz bir olduğunda x kare artı y kare eşittir bir. X kare artı y kare eşittir iki ise eğer buradan karekök içerisinde aynen karekök ikinin karesi şeklinde bir ifade söz konusu olur. Bu durumda karekök içerisindeki x kare artı y karenin, yani x kare artı y karenin karekökünün karekök ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. C'ye, yani sabit olan değeri üç verdiğimizde e, bunun bir alan olduğunu düşündüğümüzde karekök içerisinde üç elde edeceğiz. dört verirsek de iki elde edeceğiz. Yani aslına bakarsanız bu gösterim bize neyi gösteriyor? Bu gösterim bize neyi anlatıyor? Yüzeyler var, çeşitli yüzeyler var. Herhangi bir sabit değere eşitlenen iki farklı değişkenli fonksiyonun alanının, e, özellikle de bu soru özelinde baktığımızda bu bir birim çemberse yarıçapı bir olan bir çember, yarıçapı kök iki olan bir çember, kök üç olan bir çember şeklinde devam eden bir ne denir? Çıktısı bir dizi olan, e, çıktısı bir sabit olan ama dizi şeklinde gösterilen işte bu tür bir gösterimde bir e, yüzey alanı fonksiyonu olduğunu gösterir. Alan fonksiyonu olduğunu gösterir. Level curves are circles, yani yüzey eğrileri bizim için birer yuvarlaktır, yani dairedir ya da çemberdir. Aynen buradaki ifadeyle çember olması lazım. Birim çember çünkü bu.